Birinin aylarca olan gafilliğini, göz kararmasını kaldıracak olan belki o önüne çıkacak olan o rivayettir. O yüzden uzun uzadıya ilim okumak gibi herkesin durumu elbette olamaz. Ama faydalı olduğuna inandığınız bir şeyi yayarak küçük bir rivayetle bile, küçük bir satırlık bir rivayetle bile insanların hayat değişikliğine sebebiyet verebilirsiniz. Pek çok hidayet öyküsü çok ufak dokunuşlarladır. Bizim bugün sahamızdaki çok büyük adamlar çok küçük dokunuşlarla gelmiştir. Fudayl İbni İyaz gibi çok büyük bir zahidin, yani akılların, hayallerin ötesinde bir zahidin dönüşü bile tek bir ayetle olmuştur. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir insanı döndürmek için çok yoğun mesaileri olmuyordu yani. Anahtarlar vardı hep yani elinde. Hep anahtarları vardı. Bazen ona bile ihtiyacı yoktu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Medine'ye girişinde Abdullah İbni Selam bir Yahudi alimi olarak ilimle ikna olması lazım değil mi? Hani böyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne baktı ve dedi ki bu yüzden, bu yüzün sahibinden yalan sadır olmaz. Bir şey söylemesine bile ihtiyacı olmadı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir alimi döndürmek için yani.